Ey belaları kaldıran ve güzellikleri açığa çıkaran kaşif Rabbim! İmtihan için verdiğin nimetlere şükretmeyi, bela ve musibetlere sabretmeyi nasip et. Her halimi, içinde bulunduğum her durumu ve verdiğin her şeyi hayra dönüştür. Yollarımı hayra çıkar, hayırlı olanlarla karşılaştır. Vereceğin her hayra muhtacız Allah'ım. Kalbimi iman, irfan ve ihlasla süsle. Kulluk bilinci ve ibadetlerle rızıklandırıp maddi ve manevi bütün azalarımı güzelleştir. Verdiğin dili zikrinden ayırma. Gönlümü sevginden, aklımı fikrinden çevirme. Nasip ettiğin imanı ve bağışladığın nimetleri son nefese kadar daim ayaklarımı hak yolda sabit eyle. Ey rahmetinde sınır tanımayan Rabbimiz! Rahmetini, merhametini, şefkatini, hidayetini ve bağışlayıcılığını bir an bile üzerimizden çekme. Gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı kıl. Hakkımızda hayırlı olanı da gönlümüze razı eyle. Dar da koyma bizi, dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle. Sevgili kulun ve peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden ne istediyse biz de istiyoruz. Onun hürmetine bizi, anne babamızı ve sevdiklerimizi cehennem ateşinden koru. İyilerle beraber cennete koy. Bizi doğru yola ilet. İmanla dünyadan ayrılmayı nasip et. Kur'an ve iman ehlinden eyle. Gözlerimi kapatan ve hakikati görmeme engel olan perdeleri kaldır. Hakkı kabul etmeme mani olacak gurur, inat ve kibirden arındırıp nurunla doldur yüreğimi. Amellerimde ihlas, insanlara karşı samimiyet ve tevazu ver. Davranışımı inancımla, sözümü özümle bütünleştir. Hakikati görmeyen gözden, işitmeyen kulaktan, anlamayan akıldan ve kabul etmeyen kalpten sana sığınırım. Gerçekleri görebilmem, anlayabilmem ve kabul edebilmem için basiret ve kavrayış, tevazu ve cesaretimi arttır. Menfaat, inat, gurur ve enaniyet gibi nedenlerin haklı görmemi ve kabul etmemi engellemesine izin verme Allah'ım. Amin.